Allah insanları eşit yaratmamış. Ne fıtri sermaye itibariyle eşitiz, ne de içinde bulunduğumuz şartları itibariyle eşitiz. Çünkü çevre şartları da bazı insanların kabiliyetlerini ishara mani olur. Şunun gibi çınar ağacı 30 metre boy verir, sen onu saksıya gömersen 2 metre bile boy veremez. Yani Ağrı Dağı'nda doğan büyüyen bir çocuk belki İngilizce öğrenemez. Bu onun kabahati değildir. Herkes Allah şartlarına göre, üzerinde tahakkuk eden inam-ı ilahiye göre muhafaza edecektir. Ola ki o Ağrı Dağı'ndaki adam kendini kurtar da burada Darülfünun okuyan sen kurtaramazsın. Bu da mümkündür. Allah ne imkan lütfetmişse o kadar hesap soracak herkese. Nailiyeti az olanın hesabı da az. Nailiyeti fazla olanın hesabı da fazla.